Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün bu kanalı kurarken bana verilmiş isim olan Katil Pamir'in hakkını vermek için Murder Mystery'e canım ekibimi topladım. Sol baştan sayıyorum. En solda
Kanka ben mi tanıtayım kendimi?
tamam ben tanıtıyorum arkadaşlar. Namı değer Çilek. Namı değer Buse Duygu. Namı değer... Aa bakın bakın çıldırdı. Namı değer ne ne denir Kaan abi, daha sıkıştım, yardım et.
Hı?
Kardeşim biraz beni över misin ya? Beni öv biraz. Bak buradayım. Buradayım.
Tamam arkadaşlar, bir yani Çilek var. Çilek, hoş geldin Çilek.
Hoş buldum.
Onun yanında pazar gözlükleriyle adeta dosta korku, düşmana güven veren Talha var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Onun sağında Allah'ım ya Rabbim neler oluyor? Neler oluyor?
Yeah.
Kendisi sanatçı, müzisyen, aranjör, YouTuber, yazılımcı, oyun yapımcısı. Arkadaşlar kendisi mükemmel bir şey. Hoş geldin Kaan abi.
Hoş bulduk kardeşim. Beni övdüğün için teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Onun yanında ise takipçilerimizden Meryem var. Hepiniz hoş geldiniz.
Oha!
Lan ben havada mı kaldım?
Arkadaşlar bu abi <laughs> arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. İlk turu ilk turu böyle korkunç paranormal olaylara bitirdik. Gelin harita seçelim.
Bir dakika, bir kişiyi unuttun, tanıtmadın en önemli kişi.
Aha! Lobide bizi bekleyen o sürpriz isim Böcük abi, hoş geldin.
Evet.
Böcük abi.
Hoş bulduk kanka.
En önemli isim kendisi oluyor.
<laughs> Hoş bulduk kanka. Hoş bulduk.
Aha. Ne seçelim, ne seçelim?
Sağ olun, sağ olun.
Bunu seçelim ya. House iki, House iki, ev iki, ev iki, ev iki. Lütfen, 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 lütfen.
<laughs>
Ya bak ora... Heh.
Pislik yapıyor bence kanka.
Ben ona göstereceğim. Bir tur daha katil olursam tenhada var ya, yakaladığım gibi çak çak çak.
Katil Pamir.
Aa, bunun hakkını vereceğim bugün. Aha, masum, şerif, katil, masum, masum. Neyse.
Ben masum kırmızı gül oldum.
Vay be.
Ya bak. Ya bak Kaan abi.
<laughs>
Vallahi bıçaklarım ha.
Anahtarı mı sokacağım bunu?
Bana <laughs> anahtar ha. Gelsene sen şöyle. Gel gel. Gel hele gel. Anahtarı sok.
E, katil kim?
Hı? Oğlum bak. Lan!
No!
Pamir!
Ne? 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 İftira! İftira! Bir şey diyeceğim.
Ya iki defa nasıl Pamir oldu ya?
Katil kim?
Katil Pami.
Katil.
Ka aha.
Gel.
Allah!
Kanka.
Ah böcek abi. <laughs>
Ya çıkma karşıma
Aa!
Hadi, hadi.
kardeşim ya.
Fı ah dur ya. Neyse. Neyse.
Biri vursun şunu ya.
Silahımı alın kanka.
Lan dur abi, dolaba giriliyor sandım. Ya Meryem sen abim nereye geliyorsun kardeşim? Şimdi iki kişi kaldı. Bakın. Ekip ruhu budur arkadaşlar. Ekip ruhu budur. Nerede lan?
Sen nasıl iki defa üst üste katil oldun ya?
Abi ben de bilmiyorum var ya, ya yalan söyleyemedim.
Evet.
Masum şerif katil masum dedim ondan sonra. Talha koş bakayım, hızlı mısın?
Hayır.
Oo, bıçak attı.
Ah dur abi. Ah, ah, ah. Vallahi vallahi bıçaklarım.
Hayır! Hayır!
Vallahi bıçaklarım.
Vallahi bıçaklarım.
Duygu abla ne yaptın?
Vallahi bıçaklarım.
Aa, Talha ölecek. <chuckles>
Gel bakayım sen şöyle. Kardeş.
Aa!
Şimdi.
Vay be. Onu da deştim.
Aha aldı Buse silahı.
Aldı değil mi?
Vuracak Pamir'i.
Aldı değil mi?
Evet.
Ağzına ağzına mermileri sokacak galiba.
Dur bir dakika.
Kanka sık gitsin.
Ah lan neredesin?
Aa kaçırdı.
Oha.
Al lan. Dur. Heh. Lan dur, şuraya bıçak koleksiyonu yaptım. Dur dur dur. Aha.
Camdan geçmiyor, camdan.
Hop.
Evet.
Lan al.
Ya hayır olamaz.
Al. Şuradan. Ha. <laughs> Ha.
Lan nerede bu? Nereye gittin?
Ha.
Kanka karşında.
Dur.
Hayır.
Ay. Hayır dur dur dur. Aha.
Hayır hayır.
Hayır <laughs> dur. Arkadaşlar. Ne? Aha dur.
Arkadaşlar artık bitecek mi bu savaş?
Ah. Ah bıçakladım.
Hayır hayır hayır.
İşte bu. İşte bu be. İşte bu, kazandım.
Olamaz.
Arkadaşlar bir kör bir sağırın savaşında kazanan kör oldu.
A- Arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum.
<chuckles>
En kısa zamanda para topluyoruz kendi aramızda.
<laughs> YouTube.
Evet.
Buse'ye kol alacağız. Kol.
<laughs>
He.
İnsan kolu.
Ay abi, abi hakkını yemeyelim. Kendisi gerçi her mermiyi içimde hissettim.
Her mermiyi sağa sola sıktı kardeşim.
<laughs> Abi vücudumun her yerinde o, o mermilerin gidişini hissettim.
Evet.
Bakın süt baz yazıyor burada. <laughs> Türkçe oynayınca böyle oluyor. Hadi bakalım bu elde katil olayım da. Bu arada arkadaşlar Murder Mystery bilir misiniz? Bakın burada gizli yer var. Hiç hiç bilmezsiniz bence. Yani şu oyun yıllardır aynı gizli yerle yaşıyor ya.
<chuckles> Aynı.
Aa neyse. İki tur yeterliymiş.
Aramızdan biri yine katil oldu.
Ben masum.
Ben de masum.
Ya Böcük abi.
Ya
Evet, masum.
<laughs>
aramızdan biri değil işte arkadaşlar, yalan söylemeyin.
Kaan abi bu kadar çok konuşuyorsan.
Bence evet, konuştuğuna göre o bence kanka.
Benim lan.
Durun arkadaşlar.
Hadi ne yapacaksınız? Benim hadi. Katil benim.
Kıllandım.
Katil
Kaçacağız
Sen misin?
benim.
lan.
Gerçekten sen. Bak ben senin bir kardeşinim. Biz bu yola beraber baş koyduk. Gerçekten katilsen söyle.
Benim. Katil benim. Ah.
Gerçekten sen misin?
Katil benim. Benim evet.
Bak abi inanırım ben. Ben saf bir çocuğum.
Benim abi. Yalan yok.
Benim abi. Abi estağfurullah abi, yaş farkı var aramızda.
Benim abi.
<laughs> Yok abi estağfurullah, sen abisin. Ee, niye kimse yok peki arkadaşlar? Bana bana bir Nisan sürprizi falan mı var?
Ee?
Ar arkadaşlar ilk defa bir videomda insan arıyorum. <laughs> Belki bulurum, sosyalleşirim falan diye. Aa niye kimse yok? Aha ya Meryem de Meryem'i de hep görüyorum ya.
Ana.
Abi bir info.
Katil kim abi?
Katil kim abi?
Lan. Oğlum sen niye geliyorsun buraya?
Bir şey diyeceğim. Gito değil. Ee, kim?
Aa Buse Buse.
Aha.
Buse.
Ana! Kaçın! Ana!
Aa.
Abi bu kadar olmaz.
Bir dakika kimmiş?
Ses çıkmıyordu.
Kimmiş?
Buse Duygu katil.
Buse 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 Buse.
Bu sene
<laughs> Eski hesaplaşma Kaan abi bak.
Oo kardeşim güveniyorum sana, hadi bakayım.
Aa!
Ay dur lan bu Meryem, aklım çıktı.
Ay hayır ben de korktum.
Saçı uzun herkes beni çok korkutuyor.
Dur ben ben dur ben haber, haber edeceğim sana, bekle bekle.
Abi evet evet sen önden gitsen.
Burada değil. Bekle.
Abi bir anda ama fıç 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 çıkarsa ağzımızı eder ha.
Şey yap. Bakacağım.
İspiyon yapayım mı kanka?
Yapma yapma.
Aa burada biri ölmüş.
Beni bir daha bıçaklıyor.
Oh my god man.
Evet.
Oh my god. Arka, arkadaşlar dur bir dakika, kesin sağda, kesin koridorun sağında.
Hayır. Saha.
Abi git kendini feda. Estağfurullah abi, yani feda eder misin diyecek.
Yo. Burada yok abicim. Gel dışarı çıkalım.
Abi
Onu dışarıda karşılayalım. Gel. Mecbur gelmek zorunda.
evet yoksa biz kazanırız. Nerede abi peki sence? Tankın arkasından falan mı?
Yok canım burada yok bence.
İspiyon yapıyorum içeride.
Abi bu ispiyon biraz belli gibiydi.
<chuckles>
Aha dur bu Meryem.
Tankın
Aha geliyor.
Bir dakika geliyor mu?
yanından geçiyor. Evet.
Nerede? Kaan abi önüme geçme.
Şu an tankın yanında.
Be, be, ben benden siper al gel. Ben seni korurum.
Abi, tamam abi dur şöyle yapalım. Arkadaşlar aa, <laughs> sen sıkıyormuşsun gibi abi.
<laughs> Ne güleceğim? Oğlum sanki beni şey aldı, rehin almış gibi.
<laughs> Vallahi sıkarım.
<laughs>
Ee, Duygu abla nerede?
Ya bu da ya oynayamıyor ki, korkuyor.
Şu an dışarı çıktı.
Aa, ah!
Aa gelmiş gelmiş.
Evet, şu an karşınızda.
Gelmiş.
Ay! Ben bu halkı korumak için görevliyim.
Lan vur, korusana bizi. Korusana.
Ay dur.
Korusana, beni vuracak.
Hayır Kaan abi dur.
Koru artık, koru.
Abi. Abi hayır.
Ağzına burnunu kırayım.
<laughs> Abi hayır ya. Hayır ya.
<laughs> Doğru valla.
Abi. Abi.
Pamir.
<laughs> Abi ya.
Neden korumadın Pamir? Neden beni vurdun?
Abi korudu. Abi gayet. Abi ne bileyim zıp zıp tavşan gibi geziyor ortalıkta.
Hayır niye bana denk getirdin onu anlamadım ki.
Oh be, öcümü aldım.
<laughs>
Oha lan bıçağı ne kadar güzel. Abi şey oldum ya. Dedim ki Kaan'a bu kadar stres adrenalin yeter. Kurtulalım deyip. Aha şu haritayı seçelim.
Beni vurdun değil mi? Ha.
E, abi seni vurunca ben de ölmüş oldum.
Nereye, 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 nereye?
Yani ödeşmiş. Bura bura. Bura bura klonlayacağız klonlayacağız. Bu adabı budur.
Hayır, hayır. Ben burayı seçiyorum.
İyi videoda senin videon olsun o zaman.
Ben burayı seçiyorum.
<chuckles>
Al, al. Hop.
Bir kere bu seçiliyor.
Hop. Hadi bakayım. Şaka.
Ne yapıyorsun ya? <laughs> Havalısın ha.
Havalıyım abi. Havalıyım.
Az önce böyle demiyordum mermiler gelirken.
Peki klonlanıyor muyuz?
Tabii.
Klonlanıyoruz klonlanıyoruz. Kimse kimseyi öldürmesin. Zaten masumum.
Tamam.
Geç Duygu abla o zaman. Herkes toplanana kadar sen bir geç bakayım. Lan niye başlamıyor bu klonlama? Ya ne error'u kardeşim ya? Aha. Ay çok heyecanlı Duygu abla. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın?
Ay gitmeseydi ya.
Hazırım.
Gitme buradan.
Ay. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Nefes al. Ay başarılı olacak galiba. Ay başarılı olacak.
Ha?
Hadi bakalım.
Bakayım oluyor galiba.
Ne oldu
Aa.
Oldu mu?
lan? Görünmez oldum.
Olmadı.
Aa nerede ya?
Yo.
Kaan abi görüyor musun?
<chuckles>
Kaan abi, Kaan abi ikiniz bir girsenize ne olacak?
Görünmez oldum ya.
Belki iki tane.
Hadi gel Kaan abi. İki kişi.
<laughs>
Kay kardeşim acık. Allah
Ne yapıyorsun abi?
Ay ay ay.
A-
Aa, oğlum.
Ah ya.
A
Aa, hayır.
Kimdi o?
bizi öldüren Meryem'miş.
Güvenmiştik.
Vallahi güvenmiştik yani.
Güvenmiştik öldürmeyeceksiniz diye ya.
Güvenmiş bir hedefimiz, bir amacımız vardı.
Ben bir şerif olmuştum bir kere de.
Vardı. Vay be.
Ya. Ya akıl hastası oldum. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu neyi seçelim?
Şimdi.
Neyi? Bunu mu?
Şunu şunu seçelim. Şunu şunu.
Ne ne ne? Buna. Tamam.
Kanka hep buradaki haritayı seçiyorsun ha.
Evet.
Aynen lan.
Ben öyle ben hasta
Al. Al.
Şunu yapalım.
hastalıklıyım.
Şunu seçelim. Şunu seçelim.
Al.
Hastalıklıyım. Ya.
Ha benim, benim dediğim oldu. Ne oldu?
Ben ben videoyu bitiriyorum o zaman.
Oo. Gidip gizli yerde duracağım.
Daha ne kadar katil olacağım ya?
Yine mi katilsin lan? Allah kahretmesin.
Yine mi?
Kaç kaç. Kaç kaç Talha kaç.
Hayır hayır hayır. <laughs> Olsun olsun. Neyse bu şakayı neyse tamam şimdi bir saniye.
Adam hep katil alıyor.
Kaan abi gelsene. Ben ben Kaan abi bir şey açıklamak istiyorum. Lütfen kimse gelmesin.
Tamam kardeşim açıkla bana.
Gel abi. Çık sana Meryem eve götürdü beni ya.
Açıkla.
Çıkasın.
Allah Allah. Ya bir çık.
Kardeşim.
Ya Böcük abi.
Abi açıklayacağım.
Böcük abi.
Ne güzel adam bana bir şey açıklayacak.
Tamam ya.
Gel abi.
Tamam ya, tamam ya.
<laughs>
He tamam okey. <gasps> Lan oğlum sen.
Gördün mü?
Lan sen şey misin? Allah seni kahretsin.
Evet evet. Şey. Aa!
Allah Allah.
Oo, kaçın.
Pardon.
Kaçın.
Kardeşim ya.
<laughs> Ya abi ben niye sana her güven?
Gördüm.
Aa!
<laughs> Seni tuvalete
Gördüm.
<laughs> Ciddi misin?
oturttum. <laughs>
Git.
Dur bir dakika.
Git o Pamir'i öldürdü.
<laughs> İzle. Ya arkadaşlar. Bir de silahımı.
Gördüm.
Ya nasıl bulabildim? O, o...
Arkadaşlar kimse yaklaşmasın. Pamir,
Kimse de...
Kapının önünde nöbet
Pamir sıçıyor çünkü.
<laughs>
tutuyor.
Pamir sıçıyor çünkü gelmeyin.
Arkadaşlar gerçekten şu an o onu yapıyorum ya. Dediği şeyi yapıyorum. A Aha silah atmışken ya.
Ne yapıyorsun kanka?
Yaklaşmayın lan. Vallahi vururum öldürürüm.
Ya ben ne yaşadım az önce ya? Adamı çağırdım lavaboya, dedim ki bak abi bende silah var. <laughs> Adamda da varmış. Ah lan oha. Met oy oy. Ah Kaan abi öldür onu, öldür. Ben onu çok tut tutum.
Abla!
Kaan abi çok sinirliyim, onu öldür onu. Kaan abi öldür onu. Kaan abi.
Lan! Lan!
Kaan abi.
Abla!
Kaan abi.
Evet işte bu be.
<laughs>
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 Kaan abi.
Ne oldu canım?
<laughs>
Çok eğlenceliydi ya.
Yeter. Ka Kaan abi.
He canım.
Kaan abi niye beni öldürdün ya? Ben nasıl bulabildim ya?
Oğlum kendini açık ettin yani. Şerif'i öldürmek bizi de biliyorsun yani.
Of.
Yani.
Ulan bu harita da dünyanın en şey haritası ya. Burada ka- Aha dur bir.
Aa bir dakika. Herkes gelsin. Herkes bankaya gelsin.
Ya.
Bakalım. Üzerinde silah olan giremiyor biliyorsunuz burada.
Bir sen geçsene.
Oo.
Al. Temiz.
Ana Du Duygu abla.
Gel Pamir.
Duygu abla.
Al. Silah var.
Aa, bir saniye. Kür Talha.
Kimde var?
Buse.
Lan!
Aa! Buse vur vur Buse vur.
Ya.
Oğlum durdun. <laughs>
Aa!
Oy.
Ağzına soktu silah.
Ay!
Oy.
Ay! İki saniyede silah çıkarmamla vurmam bir oldu.
<laughs>
Vuracağımı fırlatmaya bastım var ya onu.
Oy. Ben bir şey diyeyim mi? Benim vücudum titredi. O bir an kışt sesi geldi. Ekranım gitti dedim yani ben bugün.
Ay! Anlayamazsınız. O
Bu ko-
Evet ya.
köpürtmeyi.
<laughs> Evet, o zaman bir, bir son turumuz olsun mu ya Kaan abi?
Evet.
Aha, istediğim harita. İstediğim harita. İstediğim harita.
Olsun, ilk turumuz olsun.
Abi istediğim harita ya. Az önce.
Artık buraya bir harita gelebilir mi ya? Yeni bir harita.
Ha. Evet ya, şey haritası mesela. Çilek dünyası.
Çilek dünyası.
Evet mesela olabilir.
Değil mi? Olabilir. Alternatifler arasında.
Mesela yani.
Bakın ben şuraya gireceğim yine. Çok garip, inanamazsınız.
Yok öyle çilek milek dünyası.
Tamam ya, gitarist dünyası. Allah'ım lütfen o olayım.
Aha.
Al işte, masum olduk.
Ya. Masum olmaktan bıktım.
Pamir sana ne göstereceğim bak bak gel.
<laughs> Ya abi hayır ya. Hayır.
Gitme.
Gel lan gel gel.
Gitme.
<laughs> Ya abi.
Gel vallahi gel.
Of.
Korkma lan korkma korkma gel.
Ne göstereceksin abi?
Dur sürede olsun. Bak.
Ha. Ben sana, ben sana ne göstereceğim?
Görüyor musun? <laughs> Biliyordum katil değilsin.
<laughs> Ya of abi ya. Of ya.
<laughs>
Arkadaşlar buraya gelin.
Dur geliyoruz. Kaan abi bizi çağırdılar. Bekle, beklenti yüksek bu halkla, halktan.
Kardeşim ben güvenmiyorum kimseye ha, bak söyleyeyim. Arkadaşlar ben uzak... Aa lan!
Ya yeter.
Aa!
Yeter.
Lan! Klonumu öldürdü.
Allah'ım benim bu haritada niye yüzüm gülmüyor?
<laughs> Kanka hiç klonlanamadın.
<laughs> Evet.
Ya.
Lan milleti öldürüyor, ben hiçbir şey yapamıyorum şerif olarak.
Ya Kaan abi havaya sıksan daha şey olur ya.
Aynen.
Daha çok ürkütücü olursun.
Doğru söylüyorsun.
Kaan abi vur şunu artık.
<laughs>
Kardeşim bana güvenme pek. Ben çok kötü sıkıyor.
Ya.
<laughs>
Ulan.
Dur sen bir öl ondan sonra vuracağım.
<laughs> Aa, kapıları mı kapattınız bir de?
Abi,
<laughs>
abi arka.
Ka- <laughs> Ya Kaan abi.
Oh herkes öldü değil mi? Hop vurdun mu?
Aa! Dur.
Hayır.
Dur.
Vurdun mu? Öldü mü?
Dur dur. Vuramadın da. Evet. Evet işte işte o duruyor.
Aa bu yaşıyor.
Bu videonun <laughs> sayesinde ayakta şu an.
<laughs>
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 Yani bu akıl sağlığımı koruyan o kişi o yani. Ama çok belli ya. Hani <laughs> ya buna yapılacak bir şey yok yok.
Aa!
Vallahi yok.
Kanka yeni yer bulmam lazım.
Evet evet daha şey.
Bence de.
Neyse abi toplanalım o zaman.
Bir tane de şelale olsaydı.
Şu, abi kutsal bıçak, kutsal bıçak. Ey gidi günler. Şuraya geçeyim.
Aha dur.
Oturdum kutsal bıçağı. Heh, tamam.
Evet.
Hepimiz oturalım.
Hep yani gelin arkadaşlar. Bu ekibin hatırına bir like, bir abone. Her arkadaşlarımın kanalına abone olmayı unutmayın. Özellikle hepsinin. Hiç ayırt etmem.
Oha ne yaptın?
Allahu Ekber.
Tamam.
Arkadaşlar <laughs> sizleri çok ama çok seviyorum. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Öptüm, öptüm. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Hadi bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Ah.